Modern dünyanın en büyük baskılarından biri şu: Bir şey yap, daha fazlasını yap, hemen yap. Sanki sürekli hareket etmezsek geride kalacağız, başarısız olacağız ya da değersizleşeceğiz. Ama gerçekten öyle mi? Belki de asıl sorun, düşünmeden yapılan bu sürekli bir şey yapma zorunluluğudur. Bugün, hiçbir şey yapmamanın aslında neden bir kaçış değil, bazen bir erdem olabileceğini konuşacağız. Bu fikir yeni değil. Tarih boyunca birçok filozof durmanın, beklemenin ve boşluğun düşündüğümüzden daha değerli olduğunu savundu. Örneğin Taoizm, Wu Wei yani çabasız eylem fikrini ortaya koyar. Buradaki amaç tembellik değildir. Hayatı zorlamamak ve akışa teslim olmaktır. İnsan su gibi olduğunda en güçlü haline ulaşır. Çünkü su hiçbir zaman acele etmez ama her şeyi aşındırmayı başarır. Stoacılar için durmak, insanın kendine dönmesini sağlayan bir fırsattır. Seneca der ki, her yerde olmak, hiçbir yerde olmamak demektir. Yani her an bir şey yapmak, aslında hiçbir şey yapamamakla eşdeğerdir. Zihin dağılır, ruh yorulur ve insan kendinden uzaklaşır. Budizm ise zihnin durgunluğunu bir arınma olarak görür. Meditasyon, dışarıdan bakıldığında hiçbir şey yapmamak gibi görünür ama içeride büyük bir yenilenme vardır. Düşünceler çöker, duygular sakinleşir ve benlik görünür hale gelir. Bazen kişinin kendini bulması için önce durması gerekir. Peki modern dünyada bunun anlamı nedir? Çünkü biz boşluğu tehdit olarak gören bir çağda yaşıyoruz. Telefon boş kalmasın, zaman boşa gitmesin, gün boşa geçmesin. Hep bir telaş, hep bir hareket, hep bir ses. Ama insan makine değildir. Bir yerlerde durmak, bir şeylere ara vermek, zihni boş bırakmak çöküş değildir. Tam tersine, zihnin kendini onarması için bir alan açmaktır. Yaratıcı insanların pek çoğu, en iyi fikirlerini hiçbir şey yapmazken bulduklarını söyler. Nietzsche, yürüyüşlerini düşüncenin en doğal hali olarak görürdü. Kendini zorlama, bırak düşünce yürüsün derdi.
Bertrand Russell ise, Tembellik Üzerine Övgü adlı eserinde, üretkenlik takıntısının insan ruhunu çürüttüğünü söyler. Ona göre gerçek özgürlük, insanın istediğinde durabilmesidir. Şu soru önemli. Hiçbir şey yapmamak gerçekten tembellik midir? Yoksa sorumlulukların dışında kendine ayrılmış bir alan mıdır? Kendinle baş başa kalabildiğin sessiz ve dürüst bir karşılaşma mıdır? Bazen hiçbir şey yapmamak, insanın iç sesini duyması için tek yoldur. Bu bir kaçış değil, bir toparlanma, bir yön belirleme, bir yenilenme olabilir. Ama yanlış anlaşılmasın. Burada savunduğumuz her şeye boş vermek değildir. Tembellik tamamen eylemsizlik değil, doğru anda durmayı bilmek ve doğru anda hareket etmektir. Enerjiyi gereksiz yere tüketmemektir. Kendini sürekli kanıtlama çabasından kurtulmaktır. Hayat, hız ve yavaşlık arasında bir dengedir. Bu dengeyi bulmak her zaman bir erdemdir. Bir gün hiçbir şey yapmadığında kendini suçlu hissetmen gerekmeyebilir. Belki o gün zihnin için bir bakım günüdür. Belki düşüncelerinin durulmasını izin vermişsindir. Belki de ilerlemek için önce durmuşsundur. Sonuç olarak hiçbir şey yapmamak tembellik değil, doğru kullanıldığında insanı kendine döndüren bir aynadır. Kendini dinlemek, nefes almak, düşünceleri serbest bırakmak insanın en temel ihtiyaçlarıdır. Ve bazen hayatın anlamı, bir şeyler eklemekten değil, fazlalıkları bırakmaktan ve akışa güvenmekten gelir. Belki de gerçek soru şudur. Ne kadar hızlı yaşadığımız değil, nerede durup kendimizi bulduğumuz. Bazen hayat durup düşünmenin ve nefes almanın anlamı, yaptıklarımızdan daha değerlidir. Lütfen bir kendinize sorun. Ne zaman son olarak kendinize vakit ayırdınız?